Maalesef Müslüman camiası hakiki İslam'ı yaşamak e, zevkine henüz kavuşmadı. Hala cahiliye devrinde gibi yaşıyor. Çünkü şekil çok ön planda, manadan uzaklaştık. Allah'la ilişkimiz azaldı. Ya dinsizliği ya da e, ilmi ve şekli taassubu tercih ediyoruz. Bütün bunların ötesinde niyetlerimizi, kalplerimizi güzelleştiremedik. Allah'ın emrettiği ahlaka kavuşamadık. Peygamberimizin ahlakıyla ahlaklanamadık. Yalan söylüyoruz, başkalarını kötülüyoruz, dedikodu ediyoruz. Bunların haram olduğunu unutuyoruz. İşte bütün bunlardan dolayı İslam alemi hak ettiği yerde değil. Bir de tabii Batı'nın Müslümanlara karşı gösterdiği e, saygısızlık, hürmetsizlik de eklenince e, İslam alemi kendi hakikatini ortaya koyamıyor maalesef. E, kıyametin yakın olup olmadığını ancak Allah bilir. Fakat herkesin kıyameti ancak bütün mülkün Allah'a ait olduğunu idrak ettiği zaman kopacak. Biz güzel görüp, pozitif düşünüp, ümit besleyip, Peygamberimiz gibi ümit besleyip e, iman edelim ki bu alemde hiçbir şey bize ait değil. O zaman bizim kıyametimiz kopmuş olur.